Bugün sizlere CraftRise'de F P S Boost oyun ayarlarını göstereceğim. Herhangi bir partinin içerisinde gösterebilirim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz çok iyi olur. Hala da kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri de tümü yapmayı unutmayın. Haydi ilk partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parti hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde eşyaları topladıktan sonra sizlere anlatacağım. Arkadaşlar aslında bu F P S Boost oyun ayarlarını anlatmayacağım, göstereceğim. Herhangi bir partta gösterebilirim sizlere. O yüzden de sonuna kadar izlerseniz çok iyi olur. Ee, buraya kadar da izliyorsanız, hala bekliyorsanız like atıp abone olabilir misiniz? Aşağıda var öyle bir şey, abone ol, bildirimleri tüm yap diye. Onu da yaparsanız cidden güzel olur. Şimdi ben buraya atladım. Şöyle bir e, tamamdır. Çok güzel bir şekilde yaktık bu arkadaşımızı da. Şöyle bir keselim. Lavımızı da alalım. Çok güzel oldu. Hızlı bir şekilde şöyle e, alalım. Zaten yer yok. Tamam. Güzel. Arkadaşlar bu arada hastayım. Hasta olduğum için heyecanlı konuşamazsam falan kusura bakmayın şimdiden. Yani e, doktora falan gittik. Yani öyle sorun yok diye düşünüyorum. Yani sizlerden de bir like istiyorum. Çok görmeyin bir like'ı. Bir de <laughs> abone olursanız daha güzel olur. Kaç gündür üç bin iki yüz altmışta kaldık. Bir üç bin üç yüz oluruz be bu videodan sonra. Olur muyuz? Arkadaşlar abone olun. Hızlı bir şekilde e, alalım eşyaları. Yani arkadaşlar herhangi bir partinin içerisinde gösterebilirim oyun ayarlarımı sizlere. Yani beklemede kalın. İleri sardırmazsanız da güzel olur. Şimdi e, şöyle bir ortaya doğru bir gidelim. E, ortadaki arkadaşlarımı bir keselim. Şöyle iskeleti koyalım da korusun bizi. Şöyle alalım. Bunları koymamın sebebi başarı elde edebiliyoruz. Yani başarım var. Onu da bitirmek için koyuyorum. Yani Skywars'ın en iyi hesabı yapmak için uğraşıyorum. Ee, sen kardeşim arkandayım. Şöyle çok güzel bir şekilde tamam attık bu arkadaşımızla ve teke tek kaldık kankamla. Gel kanka. Ee, yani oradan geçittirmeyeceğim seni. Şöyle bir vurayım sana. Tamamdır, çok güzel. Yani bu partide hızlı bir şekilde kazanmak istiyorum ve Disguise'la girdim, haberiniz olsun yani. Gel kankam. Gel gel. Şu gap'i hızlı bir şekilde yiyeceğim. Yani oyunu ben kazanacağım kankam bu partı. Hiç de kusura bakma cidden. Ee, gel bakalım. Gel gel kankam. Cidden çok uzattın ama. Seni şuradan geçittirmeyeceğim bu arada. Bunu yaparken ne düşündün?
Aşağı atma. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde çevirdik. Tamam, yarım kalple kaçamazsın zaten. <laughs> O zaman arkadaşlar diğer partımıza geçelim. İkinci part hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde eşyaları topladıktan sonra şu şekilde ortaya gidip hızlı bir şekilde partıyı çıkartmak istiyorum. Cidden çok yani bunaldım arkadaşlar. Hastayım bir de. Soğuk odada oturdum. Video çekmeye çalışıyorum. Neyse tamamdır. Hızlı bir şekilde eşyaları topladıktan sonra sizlere de anlatacağım. Bu partın sonunda da oyun ayarımı göstermek istiyorum sizlere. Yani ileri sardırmadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız mutlu etmiş olursunuz. Bu partta da ufak tüyolar vereceğim sizlere oyun ayarlarıyla alakalı. Onu da bir söyleyeyim yani. Kankam lan lan. Bakın işte ben bunun yüzden diyorum. Yani neden? Neden? Tamamdır. Kankam geliyorsun fakat öleceksin, öleceksin, gelme. Kendini bak ya. Bak ya, bunu çok yaşadık, çok çok. Bir kişi daha arttırdı olayı. Tamamdır. Çok iyi, çok iyi. Seni de aynı şekilde keseriz. No problem. Bir gidin kardeşim ya. Bir gidin ya. Beni bir rahat bırakın ya. Ben burada oyunları kazanmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar CraftRise'in yeni getirmiş olduğu bir sistem var. Aslında yeni değil. Ben oyun ayarlarını yeni bulduğum için yeni diyorum. Onunla kendi oyun ayarlarımı birleştirdim ve çok güzel bir şey elde ettim yani. Normalde kırk elli yani otuz ve kırk elli arasında F P S alan ben. Şimdi arkadaşlar doksan altı doksan üç falan alıyorum. Üstelik video çekmeme rağmen bu kadar alıyorum. Yani video çekmeden bir düşünün kaç F P S alacağımı. O yüzden arkadaşlar sizlere de tavsiye ediyorum bu oyun ayarlarını yani. Bilgisayarı kötü olan arkadaşlarımız için diyorum ve şuraya hızlı bir şekilde gidip arkalayacağım arkadaşlarımı. V C'delermiş zaten. Umarım da alabiliriz oyunu. Umarım yani. Seni hızlı bir şekilde kesmek istiyorum. Ondan sonra da parti kazanacağımı düşünüyorum zaten. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. O zaman arkadaşlar oyun ayarlarımı göstermeye geçelim. Öncelikle dostlarım, performans ayarlarına giriyorsunuz. En fazla F P S'i seçip kaydet diyorsunuz. Ben de neden normal diye soracaksınız. Video çekerken normale alıyorum arkadaşlar. Çünkü en fazla F P S alınca video çekme ayarlarım gidiyor. Normal oynarken en fazla F P S alıyorum. Yani arkadaşlar sizler de video çekiyorsunuz, normale alabilirsiniz. En fazla F P S'i seçeceksiniz sonra arkadaşlar. Ayarlarınız e, şöyle olacaktır ama bu ikide olacaktır. Ben böyle beşe alıyorum video çekerken.
Arkadaşlar sonra detaylara girin. Bulutlar kapalı, ağaçlar varsayılan, gökyüzü kapalı, güneş ay kapalı, sis kapalı, bataklık renkleri kapalı. Sonra arkadaşlar zaten oyun ayarlarını burada görüyorsunuz. Bunları yaparsanız F P S'iniz artacaktır. Sonra arkadaşlar animasyonlar, ben de açık video çekeceğim zaman. Video çekmezken kapalı yapın arkadaşlar. Kapalı yaptıktan sonra ise daha iyi olacaktır. Kalitede arkadaşlar bu şekilde, ben kaliteye çok fazla dokunmadım ama sizler dokunup dokunmamak size kalmış. Ben buna çok fazla dokunmadım. Performans böyle arkadaşlar. Ee, sonra diğer de bu şekilde. Yani arkadaşlar benim ayarlarım bu şekilde. Sizler de bu şekilde yaparsanız güzel bir F P S alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar üçüncü ve son partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son part hepiniz hoş geldiniz ve tekrardan sefalar getirdiniz. Oyun ayarlarımı gördünüz. Umarım da beğenmiştirsiniz. Ben video çekeceğim zaman değiştiriyorum tabii ki. Yani arkadaşlar video çekeceğim zaman ayarlarım farklı oluyor. Normal oynadığım zamanki ayarlarım daha farklı oluyor. Yani ben o ayarlarla, yani video ayarlarımla bu kadar F P S alıyorsam gösterdiğim ayarlarla kaç F P S alırım? Yani Allah bilir, çok büyük F P S alırım diye düşünüyorum. Yani zaten bazen baktığım zaman iki yüz elliye kadar çıkmışlığı oluyor F P S ayarımın. Şimdi şunları bir giymek istiyorum. Tamam mı? Burada arkadaşlarımız varmış. Şimdi bunlar bize dalacaktır illaki. Şimdi ortaya falan gitmişse bu arkadaşımıza dalalım. Hızlı bir şekilde. Gel kankam sen de. Seni de şöyle bir kesmek istiyorum. Ee, gel bakalım. Kankam ne yapıyorsun ya? Tamamdır. Kaç. Kaç, ben gelirim. Sorun yok. Ben kovalamayı severim. Yani zaten oyuncuların yüzde doksanı bunu yaptığı için, kaçtıkları için belli oluyor zaten. Şöyle bir Katniss daha. Şöyle bir Katniss gelir mi? Tüh be. Şöyle. Gelmedi. Şöyle bir diğer arkadaşımız da vurdu. Yani arkadaşlar oyun ayarlarımı gördünüz. Umarım oyun ayarlarımı kullanırsınız. Oyun ayarlarımı kullanırsanız eğer bir abone olup like atmayı da unutmayın. Cidden emeğimizin karşılığını burada sizlerden almak istiyorum. Ve umarım da alırım diye düşünüyorum. Sizler de beni kırmayıp yani like atıp abone olursanız cidden çok mutlu etmiş olursunuz beni. Öyle böyle değil, cidden çok mutlu etmiş olursunuz. Öncelikle bir tane kılıç ve bir tane yemek bulmak istiyorum. Su çıktı, tamamdır. Yemeğimizi de şuradan alalım. Ve bu arkadaşımızı da kesmeye doğru gidebiliriz. Yani tamamdır, tamamdır. Çok güzel, çok güzel. Sen bana doğru neden geldin ki şimdi? Beni kesebilecekmiş gibi geldin. Ben böyle bir kaçarım kardeşim, tamam mı? Sonra seni de bir öldürürüm.
Tamam, ne olduğunu anlamadım. Takım gibi davranıyorsunuz. Takım mısınız anlamadım ama umarım da değildirsiniz. Şimdi kankam sen orada ne yapıyorsun? Sen orada ne yaptın? Anlamıyorum ki senin ne yapmaya çalıştığını. Anlasam. Ah bir anlasam var ya çok iyi olacak. Ne yapıyorsun kankam, ne yapıyorsun? Dur seni şöyle bir hemen kesmek istiyorum. Şöyle bir düşmedin. Şimdi düşersin umarım. Umarım yani. Ender Pearl falan atmamıştırsınız. Çok şükür. Düştün. Tamam, şimdi sen gel kankam. Sen de bir keselim. Tamamdır. Çok güzel bir part olduğunu düşünüyorum. O zaman arkadaşlar lobide görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, oyun ayarımı gördünüz. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve aşağıdan bakın en önemlisi aşağıdan abone ol tuşuna basıp yanındaki çana basıp oradan tümüyü seçmeniz arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyorum sizlerden. Bunu yaparsanız eğer hem beni desteklemiş hem de bana hem de beni çok mutlu etmiş olursunuz. Başka bir anlamı yok arkadaşlar bunun. Lütfen dediklerimi yapın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.